180, 270, 360 değil mi?
300. O zaman
Ya da sıfır.
Şimdi burada ya ya 180 artı bilmem ne diyeceksin ya da 270 eksi bilmem ne diyeceksin.
270. Tamam.
İkisinden de yapsın hocam.
O zaman 180 artı bilmem ne.
Ne işte?
Niye işte?
O bilmem ne ne?
40.
Ee, 45'miş hocam.
Evet 180'e kaç eklersin? Biraz bastırarak yazsana.
Yazmıyor ki. Bakın.
Tamam. Biz görürüz neyse.
Tamam.
Tamam şimdi 180 olduğunda ne oluyordu? İsim değişmiyordu.
İsim değiştiriyordu.
Yine ne eşit olacak? Tanjant eşit olacak.
Tanjant.
Tanjant 180'i siliyoruz. 45 kaldı. Şimdi tanjant 45 nedir?
Nedir? ee, 1 bölü 1'den 1'dir.
Şurada çizin. 1. 1'dir.
1.
1'e eşit. Peki işareti ne bunun?
Birinci bölgede olduğu için artı. Değil mi?
Birinci bölgede mi o?
Hocam 45 birinci bölgede.
Hayır ilk baştakine bakacaksın.
Hayır, geldiğine bakıyorsun. Biz neyi buluyoruz?
Üçüncü bölgede.
225'i.
E tamam bak işte.
225 ikinci, üçüncü bölgede tanjant nedir?
E tamam orada da artı. Artı.
Artıdır.
Tamam. Artı.
Tamam artı. Bu kadar. Bir de kotanjant bul.
Tamam.